Yoğun ve yorucu bir sınav sürecini geride bıraktınız. Gösterdiğiniz çaba ve fedakarlıklar için hepinizi tebrik ederiz. Şimdi heyecanla sonuçlarınızı beklerken geleceğinize dair atacağınız adımları düşünmek ve bir sonraki aşamaya hazırlanmak için harika bir fırsat var. Bu yeni dönemde birçok adayın göz ardı ettiği ancak kariyeriniz için kritik öneme sahip bir noktaya dikkat çekmek istiyorum. İngilizce yeterliliği. K P S S puanınız ne olursa olsun, kamuda yükselmek, uzmanlaşmak veya farklı kariyer fırsatlarını değerlendirmek isteyen her aday için İngilizce bilgisi artık bir artı değil, bir zorunluluktur. Peki bunun için ne yapacağız? K P S S'nin stresini üzerinizden attıktan sonra, yani güzelce birazcık dinlendikten sonra hemen İngilizce öğrenmeye başlamanız lazım. Y D S, E Y D S, YÖKDİL, TOEFL, I E L T S fark etmeksizin bir İngilizce skoru almak istiyorsanız düzenli ve doğru kaynaklarla çalışmalısınız. İngilizce öğrenmek veya mevcut bilgilerinizi tazelemek için en etkili yollardan biri de ana dili İngilizce olan eğitmenlerle birebir ders yapmak. Benim de uzun süredir kullandığım Flalingo ricamı kırmayarak bizim için bir indirim çeki hediye etti. Açıklama kısmındaki linkten girerek profilinizi oluşturup dahil olmak istediğiniz paketi seçtikten sonra indirim kodu kısmına Emir elli yazdığınızda yüzde elliye varan indirimlerden yararlanacaksınız. Umarım bu adım kariyerinize size çok faydalı olacaktır. İngilizce öğrenerek geleceğinize yatırım yapmaya bugünden başlayabilirsiniz. Görüşmek üzere.